Que nos juzga por nacer. Kadınlar her yerde.
yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi. Merhaba. Mor Dayanışma Podcast yayınımıza hoş geldiniz. İlk yayınımızı bir Mayıs'a giderken market sektöründeki işçi kadınlarla yaptığımız pandemi sonrası artan emek sömürüsüne, yaşadıkları sorunlara ve örgütlü mücadeleye dair söyleşimizin bir kısmını sizlerle paylaşıyoruz. Tüm dünyaya hızla yayılan salgının market sektörüne etkisini nasıl değerlendiriyorsun? Bu kadar hayati bir sektörde işverenlerin, devletin aldığı sağlık önlemleri yeterli mi? Kadın işçiler açısından ne gibi özel önlemler alındı?
Önlemler zaten müşteriye dönük. Yani müşterinin gördüğü alanlar çerçevesinde. Yani işte insanların gelip de aa bu markette ne güzel önlemler alınmış. Bak işte kasiyer orasını burasını her yerini kapatmış. İşte e, bizim güvenliğimiz için bu önlemler alınmış diyebilir. Ama e, bir de işin arka tarafı var. Bir de kulis tarafı var. Yani hani e, kamera arkasında neler dönüyor? Yani mesela işçilerin kendi kullandığı alanlarda mola yerleri olsun, yemekhaneler olsun, tuvaletler olsun, e, soyunma odaları olsun. Ne kadar temizleniyor? Yani hani mesela orada bir sosyal mesafe olayı yok.
Şu sorularla devam etmek istiyorum. Özellikle eve teslimatların, online alışverişlerin başlaması market sektöründe ne gibi sorunlara sebep oldu? Ayrıca işsizlik, yoksulluk bu kadar artmışken Covid on dokuz krizi daha sert bir ekonomik krizin kapıda olduğunu gösteriyor. Peki market işçileri açısından nasıl bir mücadele, nasıl bir dayanışma söz konusu? Ve sence bu dönem gelecek örgütlenme biçimlerine neler katacak?
E, küçük marketlerin çalışma koşullarından bahsetmek istiyorum. E, küçük marketlerde e, herkes her işi yapar mantığı var. E, kadını da erkeği de mesela sevkiyat geldiği zaman sevkiyatı aynı zamanda kadın da indirebiliyor. Hani o ağır e, ürünleri falan. E, aynı zamanda e, mesela ürünleri vuruyoruz, e, kasaya bakıyoruz, e, ne bileyim muhasebe yapıyoruz, mal, e, mal kabul e, oluyor, onu yapıyoruz. Yani herkes her işi yapar mantığı var. E, bu da aslında bizim için bazı riskler e, oluşturuyor. Örneğin işte ağır kaldırmak. E, bu ağır kaldırmaktan dolayı özellikle ona vurgu yapmak istiyorum.
E, ağır kaldırmak e, kadınların, yani biyolojikmen bizim ağır kaldırmamız biraz riskli olduğu için e, kadınların e, çok fazla işte düşük yapmasına neden oluyor. Aynı zamanda ara kanamaların e, oluşmasına neden oluyor. Yoğunlukta zaten bu sektörde var. Benim de bizzat şahit olduğum bir sürü kadın var. Hamile olup da e, düşük yapan. Neden hani e, düşük yapılıyor? Çünkü e, işverene göre, patrona göre sen hamileysin, işe yaramazsın. E, kadın da zaten çalışmaya mecbur olduğu için aslında e, ya o hamileliğini gizliyor ya da çalışmak zorunda olduğu için ağır kaldırmak zorunda kalıyor. Bir sürü kadın bu yüzden e, düşük yapma şeyine girdi. Aynı zamanda tacizin de çok fazla yoğunlukta olduğu bir sektör. E, çünkü şöyle bir şey var, müşteri daima haklıdır e, mantığı var bizde. E, müşteri daima haklı olduğu için e, sana her şeyi e, yapma şeyini duyuyor. Yani sen müşteriyi tatmin etmek zorundasın. Sen orada bir insan olarak yoksun. Sen orada e, başka bir şeysin onun için, bir ürünsün. E, yani e, istemediği zaman kızabiliyor, istemediği zaman bağırabiliyor. Bu da aynı zamanda tacizi meşrulaştıran bir şeydir bence market sektöründe ve kadınların çok yoğunlukta e, yaşadığı bir şey. Arada da vardı e, ve tacize uğrayan çok fazla kadın oldu ve biz bunun e, mücadelesini verdik. Biz dedik ki biz kadın olarak evlere servise gitmek istemiyoruz. E, çünkü tacize uğruyoruz ve sonucunda şu oluyor. Sen tacize uğradığını nereden bileyim? Hani ispatın var mı? Ve o tacize uğrama ve karşılaştık birebir bununla. E, tacize uğruyoruz ve taciz eden müşteri alışverişe devam ediyor, gelmeye devam ediyor ve biz bununla yüz yüze kalmak zorunda kalıyorduk. Hani bir şey diyemiyorsun. Niye? Çünkü eve servise gitmişsin, ispatlayacağın bir şey yok. E, şimdi biz onun mücadelesini verdik aslında. Bu evlere servis e, mevzusuna geleceğim. Eve gitmek zorundalar mesela. Hani diyor ki bir yandan kasaya bakıyorum, bir yandan mal vuruyorum, bir yandan gidiyorum ve kadınlar ciddi anlamda bu konuda tedirgin. Niye? Çünkü ben diyor gittiğim zaman diyor o e, insanın işte bana e, taciz etmeyeceği ya da şiddet uygulamayacağı ne malum ki bunları yaşadı ve bunu ispatlamayacak. Yani bu aslında evlere servis mevzusu e, tacizi ve şiddeti meşrulaştıran bir şey de olacak aynı zamanda. Hani buna da karşı e, şey yapıyoruz, e, mücadele etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Bir ay bile e, çalışmadığımız zaman geçinemiyoruz. E, şu anda hastalıktan dolayı da çoğu iş yerleri ücretsiz izne çıkartıldı, çoğu işçi işsiz kaldı, çoğu yer kapandı. Bu da aslında ciddi bir tehlike oluşturuyor. Çünkü insanlar aç kaldı. Çünkü hala kirasını ödeyenler, elektriği, suyu ödeyenler, bunlar ücretsiz olmadığı için e, insanlar şu anda psikolojik de çıldırmış durumda. Hani bir ciddi bir öfke var. E, market sektöründe de ciddi bir öfke var. Çünkü bizi hiçsizleştirdiler aslında. Yani biz e, aslında ne sermaye için ne devlet için E, insan olarak önemli değiliz. Biz para getiriyor muyuz? Getiriyoruz. Kar getiriyor muyuz? Getiriyoruz. Sağlık e, onlar için önemli değil. Eğer ki biz mücadele etmezsek e, toplum geleceksiz bir topluma doğru gidiyor. Yani bizlerin şu anda gerçekten bir şey yapmamız lazım. E, daha çok büyümemiz lazım, örgütlenmemiz lazım. Her alanda bunu yapmamız lazım.
Çok teşekkür ederiz yaşadığınız sorunları bizimle paylaştığınız için. Bir sonraki yayınımızı tekstil sektöründe çalışan işçi kadınlarla yapacağız. Ee, takipte kalın. Hoşça kalın.